Gate TR YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bakalım pazartesiden cumaya kripto dünyasında neler yaşanmış? Kısaca sizlere aktaracağım. İyi seyirler dilerim. Pazartesi günü Ripple'la SEC arasındaki karşılıklı olarak temyiz başvurularını geri çekme kararı aldı ve 5 yıldır bu dava sürüyor biliyorsunuz. Ama bu dava artık resmen kapandı. Ripple CEO'su Brad bu kararı sosyal medya üzerinden de duyurdu. Trump yönetimi yapay zeka altyapısının hızla büyümesine yanıt olarak federal arazilerin veri merkezlerine açılmasını ve enerji projelerinin izin süreçlerinin hızlandırılmasını öngören yürütme emirlerini değerlendiriyor. Salı gününe dönelim. Salı günü de USDC'nin arkasındaki şirket Circle, ABD'de ulusal banka lisansı almak için başvuruda bulundu. Bu lisans onaylanırsa şirket rezervlerini kendi bünyesinde tutarak kurumsal müşterilere saklama hizmeti verebilecek. Güney Kore Merkez Bankası artan stablecoin tartışmaları ve bankalardan gelen maliyet şikayetleri nedeniyle dijital para birimi projesini geçici olarak askıya aldı. Michael Saylor'ın liderliğindeki strateji geçtiğimiz hafta 531,9 milyon dolar harcayarak 4980 Bitcoin daha satın aldı. Alım büyük oranda adi hisse senedi satışlarıyla finanse edildi. Çarşamba gününe dönelim. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Grayscale'ın %80'i Bitcoin, %11'i Ethereum ve kalan kısmı Solana, Cardano ve XRP gibi altcoin'lerden oluşan spot ETF'e dönüşümünü hızlandırılmış biçimde onayladı. SEC kripto ETF'lerinin piyasaya sürülmesini kolaylaştıracak ve yeni kurallar üzerinde çalışıyor. Halihazırda firmalar detaylı ve zaman alan form sürecinden geçmek zorunda. Haftanın dördüncü günü Perşembe gününe dönelim. Kripto ödeme şirketi Ripple, ABD Para Birimi Denetleme Ofisi'ne ulusal banka lisansı almak için başvuru yaptığını duyurdu. Ripple CEO'su Brad haberi X üzerinden de doğruladı. ABD Merkezli Menkul Kıymetler Endüstrisi ve Finansal Piyasalar Derneği bazı kripto şirketlerinin tokenlaştırılmış hisse senetleri sunmak için SEC'ten özel muafiyet taleplerinde bulunmasından ciddi endişe duyduklarını belirtti. Cuma gününe dönelim, yani bugüne çekim yaptığımız saate kadar hangi gelişmeler yaşanmış? ABD Temsilciler Meclisi 14 Temmuz haftasını kripto haftası olarak ilan etti. Bu hafta stablecoin yasası, dijital varlıklar için piyasa yapılandırma yasası ve Merkez Bankası dijital para birimleri üzerine yasa tasarılarını görüşecek. Senatör Lummis, dijital varlık kullanıcılarına vergi avantajları sağlayacak bir yasa tasarısını tanıttı. Bu yasa 300 dolara kadar olan çoğu kripto işleminin kapital kazanç vergisi ödemelerinden muaf tutulmasını öngörüyor.
Evet arkadaşlar, pazartesiden cumaya kripto dünyasında hangi gelişmeler yaşanmış kısaca sizlere aktarmaya çalıştım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşçakalın.